Savaşta önce gerçekler ölür. Böyle demişti şair Rudyard Kipling. Tabii ki gerçeklerin ardından da insanlar. 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde birçok yerde savaş yaşanıyor. Acıların, ölümlerin olduğu bir dönemde bir annenin yüreği ise dünyaya adeta ders veriyor. Oğlunun katilini idam sehpasından indiren İranlı anne Samire Ali Nezhad Barış Günü'nde Türkiye'den dünyaya mesaj verdi. Habertürk'e konuşan Nezhad, affetmenin huzuru kısasta bulunamaz dedi.
Adı Samire Ali Nezhad, İranlı bir anne. Dünya onu idam sehpasındaki bir gence önce tokat atarken sonra da boynundaki ipi çıkarırken çekilen fotoğraflarıyla tanıdı. Fotoğraftaki gözleri kapalı, idam sehpasındaki kişi oğlunun katili. Aslında 7 yıldır o anı bekliyordu. Yapmayı düşündüğü şey sehpaya bir tekme atmak ve oğlunun intikamını almaktı. Ama yapamadı. Önce bir tokat attı, sonra ise ipi çıkardı. Gözlerinden yaşlar boşalırken yanına gelip sarılan bu kadınsa oğlunun katilinin annesi. Aynı acıları yaşamasını istemedi, affetti. 1 Eylül Dünya Barış Günü nedeniyle Maltepe Belediyesi tarafından ailesiyle birlikte Türkiye'ye getirildi Samire Ali Nezhad. Amaç çatışmaların, ölümlerin olduğu bir dönemde acılara rağmen barışın yaşatılabileceğini dünyaya göstermekti.
اتفاقا خودم رفته بودم بازار، پسرم خونه، چون میدونستش که اتفاقی
Pazara gitmiştim. Alışveriş yaparken bir kalabalık gördüm. Herkes oraya koşuyordu.
هر روز نبود، روزهای خاصی به فرض می‌رفتم، مثل روزهای زوج خونه بود.
O sırada içime doğdu. Abdullah'a bir şey oldu dedim. Hissettim.
برگشتم بهش گفتم من میرم بازار خرید می‌کنم، تو خونه باش.
Doğruymuş. Sokak kavgasında arkadaşı tarafından bıçaklanmış.
روی گازم غذا گذاشته بودم، چون می‌دونست من مشکل اعصاب دارم، روی گاز باید چیزی بذاریم.
Ben hastaneye gidinceye kadar Abdullah ölmüş.
این می‌دونست که باید گاز حتما یا خاموش کنه یا باید خونه میمون.
Diğer oğlunu 11 yaşındayken motosiklet kazasında kaybeden Nezhad, ikinci oğlunun bir sokak kavgasında öldürülmesiyle yıkıldı. Aklında tek bir şey vardı. Oğlunun katilinden intikam almak. Bunun için tam 7 yıl bekledi.
اون لحظه که داربستا رو زدن، ما برای حکم اعدام من شوهرم راهی زندان همونجا شده بودیم.
Olayın üzerinden 7 yıla yakın zaman geçmişti ve çok acı çekmiştim. Affedemiyordum ve bu beni çok rahatsız ediyordu.
تو مسیر راه خب خیلی جمعیت بودن، چون همون شب قبلش از طریق برنامه شبکه 3 آقای فردوسی پور اعلام کرده بود که اگه میشه از این خانم از ما تقاضا کرد که ما ببخشیم.
Binlerce kişi sabah erkenden idamın gerçekleşeceği alanda toplandı. Çok kalabalıktı. Çocuk da idam sehpasındaydı. Boynuna ip geçirilmişti. Hazır durumda bekliyordu. O sırada halk hem eşime hem bana affedin diye sesleniyordu.
بعدش همون لحظه آقای امیر بنایی، علی دایی، محسن بنگر خیلی تماس گرفتن که ببخشیم.
Mikrofon istedim. Benim 7 yıldır ne acılar çektiğimi bilmiyorsunuz.
شوهر برگشت که هرچی خدا بخواد تا فردا روز اعدام بشه، اون هرچی خدا خواست همون انجام میشه.
Evde çocuğunuz hasta desem şu anda her şeyi bırakır eve koşarsınız. Ama ben canımı, bedenimden bir parçayı kaybettim.
شوهر منم چون که یک سال قبل از حکم اعدامش حق خودش رو به من داده بود دیگه.
Benden affetmemi nasıl istiyorsunuz dedim.
اون روز اعدام دیگه همه چی با من بود، هم حکم اعدام
Konuştuktan sonra affedin diye bağıran halk sakinleşti, sustu.
Dua ediyordum.
شوهرم، هم نظر دخترم، هم نظر خودم.
Allah'ım bana yardım et diye. O sırada iki el sanki omuzlarımdan tuttu ve beni ileri doğru yavaş yavaş götürdü.
در اون لحظه باید تصمیم 3 نفر می‌گرفتم. ما رو که بردن ساعت 4:30 5 صبح بود که راهی در زندان که شده بودیم.
Çocuğun yanına gittiğimde idama hazırdı.
خب انقدر جمعیت به خاطر اینکه شبکه 3 اعلام کرده بود، از مخصوصا دور اطراف روستا خیلی جمعیت ریخته بود.
Bana ne olur affet, anneme, babama acı dedi. Sen benim çocuğumu öldürürken ona acıdın mı? Ben yıllarca acı çektim dedim.
جمعیتی بود که هیچ که تا حالا در همچین مراسم این جمعیت رو ندیده بودم.
Sonra eşime söyledi aynı şeyi. O sırada ben birden çocuğun suratına tokat attım.
ما راهی زندان شدیم و جمعیت هم خب من صدا می‌کردن، شوهرم صدا می‌کردن، به صدا می‌کردن که عمو غنی تو رو خدا ببخش، اسم من صدا می‌کردن که ببخش، اسم امام حسین رو می‌آوردن.
O kadar hızlıydı ki tokat, çocuktan sonra elim cezaevi müdürüne de geldi. O tokattan sonra birden içimde düğümlenen acı, kin, bütün nefret duygusu gitti.
ما راهی زندان شدیم، رفتیم طبقه بالا، دیدم همون لحظه حالم خیلی بد شده که افت فشار پیدا کرده بودم.
Huzur dolduğunu hissettim. Eşime indirin idam sehpasından dedim.
Samira Ali Nezhad dünyaya barış mesajı da verdi.
میگم چیزی که در عفو بخشی، چیزی در بخشش و عفو در قصاص نیست.
Affetmenin verdiği huzuru kısasta bulamazsınız. İnsanlar birbirini severse, birlik olursa, düşmanlık, kin bir tarafa bırakılıp affetmeyi öğrenirse savaşlar sona erer.
ملت چه ایران باشه چه خارج باشه فرق نداره، مردم باید با هم متحد باشن.
Aileyi Türkiye'ye getiren Maltepe Belediyesi Başkanı Ali Kılıç da amaçlarının bu vesileyle Barış Günü'nde dünyaya mesaj vermek olduğunu söyledi.
Yeryüzünde özellikle de bizim coğrafyamız başta olmak üzere komşu ülkelerimizde her gün kan akıyor, her gün insanlar yaşamını yitiriyor, her gün anneler ağlıyor. Dünya Barış Günü'nde biz de bir mesaj vermek istedik. İstanbul'dan, bütün imparatorluklara başkentlik yapmış, kültürlerin, inançların başkenti İstanbul'dan bir barış mesajı vermek istedik.